Arkadaşlar iyi akşamlar. Şimdi işten çıktık ve Mefe ve Buğra'yla buluşmaya gidiyoruz. Çok güzel geçeceğini düşünüyorum. O yüzden çok çok heyecanlıyım. Onların yanında görüşürüz. Arkadaşlar Buğra'larla buluştuk.
Kardeşim ne yapıyorsun? Ben de sinerji
Tamam.
Ne vlogu bu ya?
Ben günlük yaşamlar.
Arkadaşlar bu Buğra. Merhaba da arkadaşlarına.
Telefonu yatırıyorlar. Merhaba arkadaşlar, bugün şuradayız, bugün buradayız falan filan.
Avukat kendisi. Arkadaşlar bu da Mefe. Tamam.
Kanka. Bunu ben takacağım sana. Ben takacağım. Şöyle bakayım. Bak adam avukat bir aynı anda ağır ceza hakimi oldu. Bu vurdu öldü. <laughs>
Çok tartışmalı bu arada. Çok tartışmalı.
Başına indi. Bu çıktı kanka çıkar silah bunun koluna sıktı. Ahmet de bunu çıktı karnına sıktı. O koluna bu karnına.
Karnına sıkması bu arada böbrekler falan var orada. Biraz nitelikli olabilir. Nitelikli.
Oğlum ben onun koluna sıkayım ki.
O senin koluna sıktı, sen de onun koluna sıkabilirsin. Ama sen onun vücut bölgesinin üst tarafına sıkamazsın veya kafasına sıkamazsın. Sıkarsan zaten ölçülüğü aşıyorsun. Orada sen haksız çıkarsın.
Tamam.
Bir Allah benim için çiçek gibiydi kanka öyle söyleyeyim sana. Neyse.
Kanka ceza davaları hepsi kamu davası.
Ama kanka kasten yaralama böyle bir şey yok dedi.
Tam kasten yaralama da kamu davası.
Kankam adam meal diyorum. <laughs> Canım benim bak ChatGPT yazmıyor ki kamu davası olmayan ağır bir suç söyle. Kasten yaralama diyor.
Tamam.
Bak mağdurun şikayeti bak bir de basit ceza sağladım. Ben bunu örnek vermiyorum. Ceza sağladım. Bunu örnek veriyorum mesela, tamam mı?
Tamam, kasten yaralamadan tamam.
Adamın gittim bıçakladım. İyi bıçakladım. O adam 12 tane bıçak attı.
Neresinden bıçakladın?
Karnından bacağından sapladım ben adamı.
Tamam, sen direkt kasten öldürmeye teşebbüs.
Tamam. Kamu davası mı oluyor? Olmuyor. Çünkü bu şey.
Oğlum ama bu kasten yaralama normal kavga herhalde oradaki. Oğlum seninki kasten öldürmeye teşebbüs. Senin bacağını bir kere mi bıçakladın?
Kanka karın hala bacağına kanka. 10 tane sapladım.
Amacın?
Yaralamak.
Sen 10 tane saplarsan kan kaybından ölür zaten.
Tamam 5 tane.
Kan kaybından ölür o.
Tamam ben orada bir adamı iyileştirdim.
Nasıl iyileştirdin?
<laughs> Ölmesin diye. Tampon yaptı. Tampon yaptım. Kemerle sıktım.
Tamam, iyi hal olur orası. Çok
Tamam. Kanka adam şikayetçi olmadı. Adam sonra şikayetçi oldu kanka.
şikayetçi olmasa gerek yok. Sen zaten adamı bıçaklamışsın 5 kere.
Tamam.
O zaten savcı davayı açar.
Kanka savcı adam gitmiyor. Adam eve gidiyor.
Evet.
Lan davayı kim açıyor Bilal?
Dur şimdi adam açacak davayı.
Adam eve gidiyor.
Eve gidiyor. Sonra lan diyor ben gerizekalı. Ben niye dedim şikayetçi olmadım diyor. Gidiyor kanka polise.
Adam bacağına 5 tane bıçak yiyip eve mi gidiyor?
Evet kanka.
Tek başına.
Evet kanka tek başına. Random <laughs> Allah Allah.
Ve yaşıyor adam. Ve adam yaşıyor mu?
Yaşıyor kanka.
Tamam.
Ölsün zaten kamu davası olmuyor mu bu?
Sonra
Ya sonra gidiyor ben de mahkemeye gideyim ben dava edeyim diyor. Kanka gidiyor davaya böyle böyle bıçakladı diyor. Ben sonra ben sana geldim diyor ki Burak bak diyorum böyle böyle olayım var kanka diyorum. Tamam mı? Sen de şu 50 lira para kanka. Ama adam öldürme işi yapmışım. Sen şimdi diyorsun ki kanka adam öldürmüşsün, öldürme oynamışsın diyorsun. Şu böyle böyle diyorsun. Ben sana 50
Arkadaşlar biz gidiyoruz.
Yemeğimizi yedik. Birazcık zor oldu ama yemek yememiz.
Evet. Yarım saat kadar falan. El sallayın. Heh, sen söyle.
Sena en son bastı, dedi ki yemeğimiz nerede dedi, tavukları dedi. Nereden getiriyorsunuz dedi, getirdiler sonra.
<laughs> Yeni mi tuttunuz dedim. <laughs> Tuttunuz. <laughs> Evet.
Yakaladınız.
<laughs> Getirdiler. Şimdi beyler. Ay beyler deyince çok garip oldu. Vloguma görüşürüz deyin, kapatıyorum.
Arkadaşlar görüşürüz. Bugün marinadaydık. Kahve içtik. Sonra yemek yedik. Şimdi dağılıyoruz.
Evet.
Bugün fena pasladık, şimdi eve gidiyoruz.
Guten Tag.